İnşallah ikinci yerden başlar. Başladım. Aynen ikinci yerden başladı. Hadi kazamız mübarek olsun.
Herkes daha sıkıldı.
Bu ne çabuk.
Bir görevlere bir bakalım. Yedek jeneratörleri tamir et.
Bu görev var.
Yedek jeneratör şurada var bak.
Badem suyu.
İki tane yedek jeneratör var. Gelin abi.
Kim o koşan kim? Heh.
Benim.
Ben yardıra yardıra gidiyorum. Nasıl tamir oluyor bu?
Oo.
Oldu mu? Nasıl tamir olacak?
Şişeleri toplayacağız. Şişeleri toplamamız lazım.
Aa, F'ye basılı tutuyoruz.
F'ye basılı tutarak yeniden başlatılıyor. Oha çok sürüyor lan. Biri benim yanımda kalsın.
Ben birinin peşinden koşuyorum şu an.
<laughs>
Acaba o biri mi? <laughs> Öyle de dikkat et yani.
Abi nereye gittiniz?
Benim.
Ben jeneratörü tamir ediyorum. İleride su var, onu da alacağım. Kokonat suyu mu neyse artık.
Çevrim içi. Bir tane tamir ettim. Bu sen misin Alpcan?
Ben de tamir et. Evet o benim. Gel gel. Bak gel benimle. Şurada o sudan gördüm bir tane.
Gel benimle. Git şimdi.
Arkanızda biri var.
Ne?
Nerede?
Jeneratör tamir eden kim?
Ben. Aa, ileride bir jeneratör daha var. Gel kanka.
Oğlum sen uzağı nasıl görüyorsun ama?
Dur.
Ne oluyor?
Allah yandık.
Aha.
Ananı sikeyim, o ne?
O ne lan? Kıyma adam koşuyor amına koyayım.
Kıyma.
Nerede?
Oğlum.
Sesler benim yüksek. Çok yüksek.
Aa Alpcan.
He.
Alpcan dur dur. Ona ışık tutunca kaçıyor. Beraber oynamamız lazım gel.
O şu köpek şeyli mi yoksa ya?
Yok oğlum herif bildiğin kıyma lan.
O.
<laughs> Ben koruyorum seni.
Gel.
Alpcan ben jeneratörü çalıştırıyorum korusana.
Tamam koruyorum ben seni.
Gel sol.
Oğlum adam bildiğin kıyma amına koyayım.
Bak.
Beyler ayak sesi kasın.
Ben deli olurum yalnız ayak sesi.
Alpcan nereye gidiyor koru beni.
Burada çalıştı mı?
Tamam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Duvarları takip.
Evet, jeneratör çalışıyor mu?
Çalışıyor. Bu ne?
Beyler ben
Bilmiyorum aç bakayım.
Giremiyoruz.
yalnız kaldım. Alo.
Baltalar elimize.
Etrafa bakın. Uğur yalnız kalmış.
Beyler ben yalnız kaldım.
Aa, su var.
Aldım.
Tamam ışıklar geldi, korkmayın ya. Aa, şurada da su var, gel.
Neredesin? Arkanda biri var.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bizden değil mi bu sarı koşan?
Benim. Bak.
Ha.
Oğlum bir şey beni takip ediyor. Bu bizden mi?
Ne?
Bu ben mi?
3 numara kim?
Oğlum ben ne yaparsam benim yaptığım. Bu kim amına?
Dönüyorum. Dönen benim. Dönen benim. Dönen benim.
Ya ha dönersen.
Bu benim bak. Ben arkamdaki numarayı okuyamıyorum.
Alpcan gelsene.
Bu kim amına?
Alpcan buradayım. Alpcan gel çömeliyorum bak gel.
Oğlum bu arkamdaki kim benim?
Bilmiyorum anlamadım ben de kim o?
Ha Uğur tamam Uğur.
Bu benim. Bu benim.
<laughs>
Bu benim bak. Çömelen benim.
Işıklar ışıklar ışıklar.
Tamam.
Etrafa bakın.
Bu da benim.
Yarrağı yiyeceğiz şimdi.
Etrafa bir bak.
Kıyma adamı arayın. Aa geliyor. Aa kıyma adam bak, uzaklaştırdım.
Oğlum ne bağırıyorsun?
Işıklar GG gitti. Bu jeneratör de çalışıyor. Kapı var ileride.
Aha jeneratör var.
Kapı var, kapı, kapı var, kapı.
Kapıdan geçilmiyor.
Sen tamir etsin biri şu jeneratörü. Ya da ben tamir ediyorum.
Arkadan gel.
Beni koruyun abi.
Çalışıyor çalışıyor.
Abi geldi geldi.
Aa, aa, aa!
Kapı?
O siktir.
Kapı niye açılmıyor?
Sağlık olsun beyler, tamam. Alacağız şimdi öyle.
Beyler hep beraber.
Hadi bir daha o zaman.
Hep beraber. Aynı yerde dolaşıyor. Hep beraber.
Hep beraber.
Hayır ya aynı yerde dolaşmaya bence gerek yok. Ben bayağı bir dayandım.
O zaman sen ayrı dolaş.
Grup halinde dolaşak diyorum ben.
Tamam ben ayrı ayrı geziyorum şu an.
2-2 yapalım. 2-2. Kim bu?
2-2 olmasın.
Tamam 3-3.
Bir 5
O zaman bir kişi görevleri alsın. Ben su şişesi arıyorum. Jeneratör gördüğümü çalıştırırım.
Ben de suçlu alalım.
Jeneratör gördüm.
Abi ben senin yanındaki benim galiba, haberin olsun.
Tamam.
Ben önden koşuyorum, arkamda 2 kişi var, onlar kim?
Koru beni o zaman. Işıklar gitti ya.
Ben bakalım. Gitmedi daha ışıklar.
Ben gitti gibi gördüm. Psikolojik.
<laughs> Psikolojik.
Her zaman hazırım amına koyayım. Bir şey yapamam.
<laughs>
Gel şimdi benimle.
Burada yok gibi ya.
Traktör çalıştırıyor sanki.
Biraz sola doğru git.
Nasıl bir jeneratör çalıştırıyor?
Var var, şurada var.
Var var, orada bir tane var.
Jeneratör de var.
Bak şimdi çapraz taktik yapıyoruz.
Aa şurada karşıda.
Bak jeneratörün orada da var galiba. Yokmuş.
Tamam, kim çalıştırıyor, kim koruyor?
Ben çalıştırıyorum.
Şimdi Enes sen misin?
Hı, benim.
İki kiriş arasından bir gidiyoruz bir geliyoruz, tamam mı? Şimdi burayı aldık baba. Anladın mı ne demek istediğimi?
Ben şöyle şu tarafa bakıyorum.
Anladım anladım.
Bu harita kare ya.
Gidiyoruz. Abi jeneratör çalıştırdın mı?
Bak şimdi. Bunu mu? Tamam sen çalıştır, koruyorum ben seni.
Işıklar gitti.
Koru koru koru.
Geldim.
Deniz feneri mod 10.
Uğur.
Efendim.
Çok güzel bir taktik geliştirdim şimdi bak. Bütün
Gel gel.
Köşeye doğru, köşeye doğru.
su şişelerini bulacağız.
Duvardan duvardan gidelim ya. Bak böyle böyle, tamam mı? Karanlıkta da hareket edelim.
Tamam. Tamam.
Bak gel benimle şimdi, sen benim arkama bak. Arkamı
Bana geliyor.
Tamam.
kontrol et.
Bakıyorum arkana da koşamıyorum arkada, haberin olsun.
Böyle bir kiriş arasında gittik, bulamadık değil mi?
Hı hı.
Tamam. Demek ki bu düzlükte yok.
Hop hop hop.
<laughs> Ananız.
Yürü git lan. Abi başlatalım. Koruyacağım.
Sen başlat bunu.
Tamam başlatıyorum ben.
Aa, bu kimden bize doğru geliyor?
İçeride
Etrafınıza bakın, etrafınıza bakın.
Tamam. Koru beni abi.
Ahmet sen misin bu?
Koruyorum canım.
Evet. Doğa doğa gider.
Tamir.
Benim numaram kaç?
Tamam.
Buldun mu? Gel benimle.
Bekle abi. Şu an tam ol.
Enes sen olduğun düzlükten koş benimle. Bu kirişin arasından.
Jeneratöre doğru koş.
Tamam senin yanındayım ben.
O hayır.
He şuradan tamam şu anladım anladım tamam anladım.
Ha. Sen o kirişte.
Burada jeneratörü var.
Ha. Koş abi, yapıştır.
Bak şu ileride su jeneratörü bile çalışırsın, ben suyu almaya diyorum.
Tamam, ben jeneratörü çalıştırıyorum.
Badem suyunu al.
Koş Enes.
Solda jeneratör var bir tane.
Işık jeneratörü boş ver.
Ben koruyorum.
Jeneratörlerin yerleri belli.
Tamam, ben jeneratörü çalıştırıyorum.
Aa.
Işıklar söndü mü yanıma gel.
Ben badem suyunu aldım.
Arka arkaya dip dibe duracağız.
Tamam.
Beni koruyun.
Ben koruma görevindeyim.
Jeneratör çalıştırıyorum.
Şurada 4 kişiyiz, siz orada 2 kişi misiniz? Eyvah.
7 tane badem suyu.
Evet.
Abi bizim bir tane buldun Enes.
Çalıştı mı? Gel sür sür sür.
Gördüm tamam alıyorum. Aha.
Gel Enes dip dibe.
Duvardalar.
Duvara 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 yaslan gel.
Duvar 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 duvar.
Etrafında dön abi. Mevlana gibi dön.
Gel. Ben önüme bakıyorum, siz etrafa baka baka gelin.
Yavaş yavaş dön.
O ne lan, dibimizde mi spamlandı?
Yürü git lan.
Ha, biraz yavaş gidin, yavaş git.
O yanımdaki kimse hızlı gitsin biraz.
En arkadan doğru yürüyen arkasına doğru baksın. Ortada yürüyenler ortaya doğru.
Ben de en önde...
Ananı sikim.
Uy, onu gördüm bu arada.
Yakalandı mı?
Oğlum biz niye bu kadar kenardan gidiyoruz?
Aa, ne oluyor lan?
Arkana doğru bak, arkana doğru.
Duvara sırtı aldık işte.
Abi öldün mü sen?
Evet.
Eyvah.
Abi desene ben senin öldüğünü sanmadım.
Gördüm oğlum.
Öldüğünü sanmadım.
Önümüzde
Ya Uğur benim taktiği yapsanıza ya.
Aa, su şişesi buldum. Ananı sikeyim ya.
Sağınıza solunuza bakın.
önde, önde
Abi sağda su var, sağda su var.
Aa.
Ahmet'in sağında su var.
su var önümüzde.
Tamam.
Gördüm.
Abi direkt önüme çıktı ya şeyden.
O ne lan? Ne kadar komik.
Sağ su şey yap.
Nerede?
Ahmet koş önden. Su al gel.
Vallahi Alpcan.
Bak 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 bak. Köşede var ya.
Vallahi bir fikrim var, istiyorsanız onu yapalım ya. Çok kolay geçeriz bu bölümü.
Duvarın oradan bir anda önüme geçti çıktı şerefsiz.
5 tane kaldı.
5 tane kaldı. Haydi yaparız.
Bir tane var, bir tane daha var. Yok.
Nerede?
Bir hatasıymış.
Ulan Ahmet.
Ulan ben de pis hatası mı yok?
Jeneratör tamam mı?
Bir tane jeneratör kalmış galiba.
Açık. Sonuncusu o zaman. Yapıyorum. Yok, bu yapılı mı?
Yap.
Yapılı çalışıyor.
Yapılı.
Ses çıkanlar çalışıyor.
Son 5 mi?
Ha ileride bak su da var orada, badem suyu da var. Ha ileride şey varmış. Almış lan orada.
Aha.
Selamünaleyküm.
Baba. Köşede sıkışmış o.
Kıyma kuş var. Kıyma kuş.
Köşede sıkışmış abi.
Aleykümselam.
<laughs>
O köşeye sıkışmış da ışıklar gitti mi köşeye sıkışmayacak.
Arkana bak.
Bizi sıkıştıracak.
Kıştırın şunu. Gebert amına koyayım.
<laughs>
Selamünaleyküm.
Birimiz daha mı öldü?
Yok.
Aleykümselam.
Niye iki kişi kaldınız?
Bir şey diyeceğim ulan ne oldu?
Arkana bak.
Ya şu an niye böyle gidiyorsunuz? Işıklar sönük değil ki. Bassanız oğlum.
Birazdan söner.
Ha şimdi öyle yapın. <laughs>
I need help. I need help.
Oğlum bir anda önüme çıktı ya.
Hı?
Çok saçmaydı. Koşuyordum. Duvarın yanından bir anda çıktı.
Aa,
Oğlum orası dönemeçti, orada dikkat etmen lazımdı.
Oğlum duvarın dibinde bekleseydin, sağına soluna ışık tutsaydın benim gibi.
Sadece ben mi kaldım?
Ya biz aslında var ya Enes'le çok güzel yapmıştık onu ya.
Evet, sadece sen kaldın.
Abi ben senin öldüğünü bilseydim. Ya bitti zaten o zaman.
Bence siz de bizim gibi yapın, hemen bitiririz.
Bizim gibi demek.
Sağdan geliyor en son.
Ya abi hani kare ya harita.
Evet.
Her bir blok arasından dümdüz koşuyoruz. Sağ bloğa geçip arkaya koşuyoruz. Enes'le. Anladın mı ne demek istediğimi?
Bir şeyler titriyor senin.
Hayır.
Ne oldu? <laughs> Uğur.
<laughs> Konuşuyor.
Yok yok. Mouse titriyor. Ben değil.
Ha, mouse tamam.
Köşeye al kendini de daha rahat şey yaparsın.
Geldiği yeri biliyorsun genelde ya. Hep aynı yerden geliyor. O iki tane oldu lan.
Bu 4 tane vardı lan bir ara.
Ya hadi yanacaksan yansın ya.
Bir şey soracağım. Kaç kişi ya?
Kaç tane su var? Kaç tane su var?
3 tane kalmış olması lazım.
9'a 13, 5'e 6.
Hayda. Hani 5'ti, bir tane de bulunmuştu. 4'e düşmüştü.
Ha, önde su var. Sağda sağda sağda.
Ne?
Ha, orada bak. Bir de o şey. Ha. Bu çalışmıyor.
Hadi bakalım.
Yetiştirebileceğim ben. Ah, ah.
Fatal error.
<laughs> Kendini mi korkutuyorsun Uğur?
Yapıyor mu şu an?
Ne yapıyorsun?
Evet evet. Evet, kendim korkutmaya çalıştım.
<laughs>
Düşünsene arkamdan geliyormuş bir anda spamlanıyormuş.
Tamam. Sonuncu jeneratör müydü o?
Çok korktum ya. Evet.
Ha.
Ay.
Bu var önünde.
Kapı kapanma sesi ne ya?
Aha su.
<laughs>
2 oldu yani 11 etmiş olması lazım.
Aha, orada var su. Ne?
Kanka seri seri dön yoksa
Köşeye doğru depar at bence.
Köşedesin.
arkan gelecek ha.
Hı.
Tamam. <laughs>
Böyle yap.
<laughs>
2 ihtimal var.
Yok be, ne korkması oğlum?
Ya line trace kullanarak kaçıyorlar ya
Ne korkması ya?
Ne korkması oğlum? Manyak mısınız? Ya bu oyundan korkulur mu?
<laughs>
Eli ayağı titriyor amına koyayım. Ter döküyor.
Elemanlar döner gibi geziyor ya.
Onlar
Aynı taraftan geliyorlar genelde. O tarafa doğru tutsa
derisi
Yön
yeter.
soyulmuş eleman onlar.
değiştiriyor.
Derisi
Yön
Onlar
soyulmuş elemanlar onlar.
değiştiriyor.
Ya adamların kaçışı böyle tam şey değil mi?
Kıyma kıyma.
Ah siktir gördü falan gibi.
<chuckles>
şeye benzetiyorum ben. Bu Suriyeli arkamdan sınırdan geçiyor ya.
Amına koyayım.
Gelecekler oradan. Bakmıyorsun.
Aynen.
Kaç kaç kaç, sınır güvenlik geliyor.
Kaç kaç. Polis geldi. Hadi.
Ha, al.
Su vardı.
Şimdi siz kaç.
Su nerede?
Aldım mı lan? Son bir tane
Reklam geldi
Aldın aldın.
kaldı.
arkadaşlar.
Aldım, aldım.
Son bir tane mi kaldı?
Son bir. Evet.
Oğlum az önce de son bir tane kalmıştı zaten.
Bir tane bir tane diye bitecek bu.
Speedrun yapıyoruz hadi. Görürseniz söyleyin.
Tamam.
<laughs> Görürsek söyleriz.
Eğer görürsek tabii.
Aa gördüm sanki sağda.
Abi,
Git böyle dümdüz git bir.
bizim ölülerimizin kamerasının altında var ya, su varsa görebiliriz, dur.
Sola doğru.
Brightness'ı fullediniz mi lan?
Oğlum bende her şey full ya. Ben 5 metre önümü görmüyorum. Siz görüyorsunuz onu.
Şeyi ışıklandırmayı ortada tut, geri kalanı düşükte tutabilirsin. Emre.
Ne bileyim abi, böyle çok heyecanlı oluyor full grafik.
Ama gelebilir bu arada.
Full grafiklerde göremiyorsun, düşük grafiklerde de göremiyorsun.
Duvara yapışıyor.
Çok garip.
<laughs> Seni kıyma yapacaklar ha.
<laughs>
<laughs>
Ya da arkadaşları yapacak.
<laughs>
Kolonların arkasına spawn olabilirler.
Oo.
Önünde spawn olmuş adam ya.
Onu ne olur.
Spawn olmadı bu. Koştu. Çok hızlı depar attı.
Yok hayır, o kadar hızlı koşması mümkün değil diyeceğim de olabilir.
Görüş açısında olmuyor bazen hızlı gelince.
Erkek ses teker teker gelin lan.
<laughs>
Zaten teker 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 geliyorlar.
Hı,
Evet.
hı, hı.
Siktir.
<laughs>
<laughs>
Vallahi harbiden çok kıyma esprisi yaptık da yani kuşbaşı gibi amına koyayım. Az önce net gördüm de.
O! Ağacın arkasından bakan sevgili.
Aslında Uğur yatır bir tanesini abi. <laughs> Güzel bir ızgara.
Bak uzaklaş.
Onlar kaçıyorlar.
Oğlum 3 tane mi oldular la bunlar?
3 taneler.
Her gece bir tane çalıyor. Ha bas şimdi.
Aslında nereye bastın oğlum, ortada yok.
Taktik verdik abi ya. Geniş açıdan baktırıyorum size.
<laughs>
Ya sağdaysa?
Hislerime güven.
O sonuncu yok ya. Geçen elde de bulamamıştık sonuncuyu.
Var var.
Aha aha.
İşte o yüzden aha.
Ha!
Çıkış.
Find exit. Çıkışı ara diyor. Çıkış nerede?
Yeşil şey var ya abi o.
Biliyorum da.
Kendi duvara bir yere
Yanında işte, yanında.
Anana.
soktu.
Oraya yapmış, duvara yapmış.
Tamam tamam. Önümde önümde.
Kış önünde.
Lan arkam.
<laughs>
Ananı sikeyim.
O! Eleman da grup yapmaya gelmiş.
<laughs> Abi.
<laughs>
Tamam hepsi sağından gelecek o zaman mantıken.
Hayır ya, arkasına da tak diye gelebilir.
Yön değiştiriyor. Yön değiştiriyor.
Yok genelde
Bakmadığın yöne spawn oluyor.
Bak geliyor. Ha, hadi bakayım. Ha, hadi bakayım. Bak.
Hadi çık.
Ha, hadi.
Bak ya.
Hadi lan çok az. Çok az kaldı.
Oğlum elim terledi lan.
Gece bitmez ben söyleyeyim.
Ay şimdi bir saat ışıklar gelmez var ya.
Yeter, yeter.
<laughs>
Yeter, yeter.
Yapa yapa kamera.
Yeter.
Dedim ya bu akşam bitmez diye.
Oğlum şu adamları görünce canım çekiyor ya.
Aha.
Açıldı.
kıyma yapılar onlar.
Boş.
Önümde miydi?
Evet.
Aha.
Dağılın lan. Size burada oyun yok. Hadi. Sen beni kapıdan yakalıyormuş.
Oh be.
Hoppa nereye?
Helal.
Evet.